Bugün filemarket pastane ürünlerini deniyoruz. Hadi bakalım. Birincisiyle başlayalım bakalım.
Şöyle
Hmm.
Antep fıstıklı mı bu?
Evet.
Şimdi şu kurabiyeyi deniyoruz. Çok merak ediyorum. Cookie diye geçiyor sanırım.
Hadi bakalım. Hadi bakayım.
Onun üzerinden.
Kahvenin yanında güzel gider. Evet, çayla çay.
Evet. Bu çok karşıma çıkıyordu nata. Onu deniyorum. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Müthiş bir şeye benziyor. Güzel ama en iyisi Antep fıstıklı olan ilk denediğimizde değil mi?
Şu an Antep fıstıklı.
Bunu biz sürekli alıyorduk.
Sonuncuyu dene.
Ama şu an neyle olduğu hiç hakkında hiçbir fikrim yok.
Çikolatalı diyebilirim ben bunu ama. Bir bak bakalım.
Hayır.
Ne bu?
Mey- orman meyveli mi?
Vişneli mi?
Vişneli mi? Şöyle bir şey içi.
Afiyet olsun.